Herkese salı gününden selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Saat ikiyi geçti. Duru'yu okula bıraktıktan sonra ben bir dünya iş gördüm yine. Bu eve her gün ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Her yer dandiniydi yani anlayacağınız. Ortalığı epey toparladım. Mutfağımı temizledim. Ee, şimdi Azra gelecek birazdan okuldan da makarna yapar mısın diye mesaj atmış bana. Makarna istiyor. Koydum suyunu pişsin o gelene kadar. Yani bir kırk beş dakikaya falan gelir herhalde. Kendime ne yaptım? Ara öğün saatim geldi. Şöyle yarım avuç kadar kuru yemiş koydum. Az bir şey. Türk kahvesi yaptım tabii ki. Böyle biraz daha işim var. Süpüreceğim mesela her yeri. Şuraya hep su sıçradı. Bak ocağı sabah sildim. Neyse makarna yaptım ama yemek düşünmedim. Aslında bir manava çıksam da taze fasulye mi alsam? Bir de bir çorba yaparım. Yeter herhalde. Neyse dur bakayım şunu içerken düşüneyim. Arkadaşım Elif'le konuştuk bayağı. O da böyle bütün evi kaldırmış. Temizliğe girişmiş. Burada Dilaver'de oturan arkadaşım. Kolay gelsin dedim ona. Her yeri birden kaldırmış. Elif diyor derin temizlik yapıyorum. Ben de ona dedim ki gel dedim azıcık dolaşalım falan dedim hatta. Başka gün yapalım dedi. Ben dedi temizlik yapıyorum. İyi o zaman dedim. Sana dedim kolay gelsin. Zaten rüzgar var. Duru'yu okula bırakırken şu taraf uçuyordu valla. Hava güzel görünüyor ama acayip bir rüzgar vardı. Şöyle Azra'nın sevdiği gibi yaptım. Tereyağlı, salçalı. Dediğim gibi bir manava çıkıp gelirim birazdan. Şimdi çamaşır atmıştım makineye. Onlar bitti. Onları bir asayım. Manava doğru gidiyorum bakalım. Çıktım evden. Birkaç bir şey alayım oradan. Sabah da rüzgar vardı aslında. Ama kesilmiş. Şu an hava çok sıcak ve güzel. Anlamak mümkün değil gerçi bu ara havaları da. Epeydir bu manava gelmedim. Pazara gidiyorum ya genelde. Yarın gitmem artık da. Ay meyveler ne güzel görünüyor. Şundan bir canım istemedi değil karadut. Karpuzlar, kavunlar çıkmış. Erik var. Taze fasulye güzele benziyor. Biraz fasulye alayım. Badem salatalık güzel. Aa, salatalık alayım, marul alayım. Aynen. Patates haşlamalık da var. Ama normal patates soğan alacağım. İçeriden bakalım. Şöyle iki türlü fasulye var. Bir böyle. Bir de şunlar var. Geçen aldığıma benziyor. Bezelye. Şöyle almaya başladım. Abla dedi ki şu erir, şundan al dedi. Bu altmış lira. Bu altmıştı değil mi? Yok bu elli. Şu altmış, şu şu da otuz liraymış kilosu. Şundan alalım biraz.
Alacağım ben biber alacağım da.
Çok fazla almayayım. Çocuklar yemiyorlar. Semiz de çok güzel de yoğurtlu aslında.
Veriyor, veriyor, veriyor.
Marul aldım.
Sana bak, siz kendiniz mi vereceksiniz?
Pazı var, pırasa.
Ben seçmeyeceğim.
Başka
Öyle mi?
patates soğan alayım. Patates bir orada kim var abla? Eve geldim şimdi. Azra da okuldan geldi. Üstünü değiştirsin, makarna yer o. Şimdi ne aldım? Biraz patates soğan aldım. Soğan aşırı almıyorum. Dayanmıyor bu ara nedense. Balkona çok güneş vuruyor. Balkona koyuyorum. Benim patates soğanlığım balkonda. Buzdolabına sokmak istemiyorum. Buzdolabına koyanlar varmış yazın ama. Neyse şöyle biraz patates aldım. Çuvaldan aldım. Böyle yıkanmış soyulan patatesten değil de taze patatesten. Bu eski eski mi deniyor? Bu, bu yani bundan alayım dedim. Bunun kızartması daha güzel oluyor. Neyse biraz salkım domates. Salatalık çok güzeldi. Ee, ta-, fasulye aldım. Onu şimdi zaten hemen atacağım ocağa. Duru'ya elma aldım. Elmayı çok seviyor. Muzum vardı. Muz falan almadım. Marul aldım bir bağ daha. Ben dün ma-, marketten marul aldım. Dışından hiçbir şey yoktu. Anam akşam yıkayacağım. İçini bir açarım. İçini hep böcek gibi böyle ince bir şey basmış. Benim de ondan midem kalktı. Yani ne kadar yıkasam da sanki o ince böyle nasıl diyeyim size sinek gibi mi diyeyim sarı bir böcek basmış. Anlamadım, dışarıdan marulun hiçbir şeyi yoktu. Bir daha da markete geri götürmedim onu artık, hani bir daha dönmeyeyim dedim. O anlayacağınız çöp oldu. Şimdi tazecik manavdan bir bağ daha marul aldım. E, e, yarın artık pazara gitmem yani. Neyse fasulyeyi ocağa koyayım da ben de bir yeşil çay yapayım kendime. Şöyle hemen taze fasulyeyi temizledim, yıkadım birkaç kere. Bugün sadece domates sosundan koydum. Salça falan eklemeyeceğim. Pul biber, yağını, tuzunu, az şeker serpiyorum. İşte biraz yağ dolandırdım. Hepsini bir koydum yani her zamanki gibi. E, yaz geliyor artık, taze fasulyeyi sıkça görürsünüz. Ben salatayla, yoğurtla artık akşamları sebzeciyim zaten biliyorsunuz yani. Neyse Rıza da seviyor bunu. Bir tek kızlar pek bunu yemiyorlar. Ha belki içine patates matates atarsam Duru böyle yiyor gibi ama. Bir de çorba yaparım makarnanın yanına az bir şey. Bakalım ne çorbası yaparsam karar vermedim daha. Şöyle yeşil çayımı aldım geldim. Diyet nasıl gidiyor diyenler var. Kilo verdin mi diyenler var. Şimdi daha bir hafta oldu. Daha olmadı bile. Ee, geçen çarşamba başlamıştım. Yarın tam bir hafta oluyor. Perşembe günü sabah tartılacağım bakalım. Böyle ama bir hafiflik hissediyorum. Hani özellikle karın bölgemde pantolonlarımı falan giyerken bir hafiflik, böyle bir inmişlik hissediyorum. İnsan hemen kendinde fark ediyor ya.
O bir rahatlık var. Sabahları böyle mesela çok rahat uyanıyorum. Böyle elim yüzüm şiş uyanmıyorum. Ödemlerim gitmiş. Ee, öyle. Vereceğiz yine birkaç kilo. Her yaz olduğu gibi. Benim bitmez biliyorsunuz. Beni zayıflama videosuyla tanıyanlar iyi bilirler. Yani kışın biraz salıyorum. Yazın biraz aynı moda dönüyorum. İşte böyle özellikle havalar ısınınca falan bana bir diyet enerjisi geliyor. Gelmiyor değil. Şimdi yürüyüşlere de başlayacağız akşamları Kozlu sahilde. Çok mu aydınlık çıkıyor? Bazen bu telefonun kamerası ışık eğer güzel geliyorsa çok beyaz çıkarıyor. Onu benim yaptığımı düşünenler var. Ben yapmıyorum aslında. Ona baktım şimdi parlaklığı nasıl diye de telefondan kaynaklı. Yani kamera ayarıyla bir sıkıntı yok aslında. Ayarları tam da çok beyaz yansıma yapıyor. Yani gün ışığından dolayı. Neyse, ne diyecektim? Yorumlara baktım biraz. İşte bu dün de gelmişti bana. Bugün de böyle bir arkadaş yazmış. Hani çarşı pazarınızı, işte mağazalarınızı ezberledim artık. Hani e, biraz sıkıcı oluyor, biraz azaltsam mı gibi bir yorumdu. Daha önce de böyle bir iki arkadaş yazdı Elif, hani çok pazara gidiyorsun, çarşıya, A V M'ye yani. Eskiden daha çok evde video çekiyordun, hani ev vlogları çekiyordun falan diye. Vallahi sıkılıyorum ben de arkadaşlar. Yani eskiden niye daha çok evde video çekiyordum? Duru küçüktü, anaokuluna falan gitmiyordu. Duru'yla bir yere gidemiyordum pek. E şimdi bu sene Duru anaokuluna başladı. Öğleden sonralarım hep boş. Ee, o okuldayken böyle sıkılıyorum. İşim gücüm, yemek işim bitince. Böyle bir hava da güzelse inmek istiyorum bir yerlere. Yani önceden ondan sebep pek inemiyordum. Vloglar genelde evde oluyordu. E, o, o da bir zaman sonra sıkıyordu insanı. Bir de şimdi böyle ne zaman diyete girsem pasta böreğe, tatlıya, hamur işine ara veriyorum. Hani e, evdekilere aslında yapsam yemesem ama onlara, onlar da böyle şu an şu ara bir şey istemiyorlar. Neyse, ara verince de bu sefer tarif videosu da gelmiyor. Ben böyle genelde hani biraz sağlıklı gideyim istiyorum. Tabii ki yine yapacağız onlardan, tatlıdır, kurabiyedir, pastadır ama hani ilk başlayınca böyle bir ara veriyorum. Yani ev vlogları böyle. Temizlik de uzun sürüyor. O zaman işim yetişmiyor. Yani tripodu ayarla, açı ayarla, bir yandan videoya çek bu işleri, bir yandan üstünü başını ayarla. Mesela ben haldır güldür iş yapıyorum. Eğilirim, kalkarım, sırtım açılır, ne bileyim. E, dikkat etmem lazım hep yani. Ha, bu işi yapıyorsan çekeceksin diyenler olabilir ama temizlik videosu çekmeyi de pek sevmiyorum. İşimi gücümü hemen ben yapacağım. En rahat kıyafetimle falan. Ha, ara ara yine yaptığım şeyleri gösteriyorum. Koltuk silmedir, cam silmedir, ne bileyim. Hani günlük işler zaten her gün olan şeyler yapılıyor. Ne bileyim, bir lavaboları yıkamak, işte çöpleri boşaltmak, işte evi bir şöyle bir süpürmek, toz almak. Bunları zaten devamlı yapıyoruz. E siz de yapıyorsunuzdur. Her neyse, çarşı vlogları çoğalınca tabii birkaç kişi istememeye başladı. Ama bugün yorumlarda görüyorum, biz çok seviyoruz diyenler de var. Pazar videolarını, sosyete pazarıdır, İşte, e, A V M'lerdir, mağaza gezileridir. Dün mesela takıcı arkadaşıma gittim. Epeydir, yani çok uzun zamandır gitmemiştim. E, onu çekmek istedim. Oradan bir butiğe girdim. Orayı çekmek istedim. Böyle hani Zonguldak'takiler de bazen bazı yerleri benden öğreniyorlar. Çünkü ben Instagram'dan çok mesaj aldığım için görüyorum. Hani bilmedikleri şeyleri de görüyorlar videolarda. Ben çünkü daha çok her yere girip çıkıyorum. Diyorum ya, vaktim var artık. Hani Duru okulda olduğu için öğleden sonra bir vaktim var. Yani ben de sıkılıyorum. Bilmiyorum sürekli. Yani eskiden ne vardı? Annelerimizin zamanında komşuluk sanki daha çoktu. Şimdi mesela öyle komşularla da bir gelip gitme pek yok. Ha, arada bir olursa bir kahve içme falan. Kahvaltılar çok olurdu. Annemlerin günleri çok olurdu. Her ay birinde toplanırlardı. Ya onların mesela sıkılmaya vakti yoktu. Ya da böyle kapı komşularına, e, mahalle içi çat kapı gidebiliyorlardı. Ya da bize çat kapı birileri gelebiliyordu. Bizim evde hiç boş kalmıyordu mesela. Annem de çok giderdi. Biz de annemin peşine giderdik. Ne bileyim hani gelip gitme herkesle daha çoktu. Ev oturmaları bir azaldı gibi. Kimse artık böyle ev oturması yapayım, beş çayı yapayım, gün sofraları yapayım. Çoğu artık dışarıda yapıyorlar günleri. Ya kebapçıda, ya bir kafede, ya bir kahvaltıda. Ben günlere zaten girmiyorum. Onun dışında insanlar artık hani böyle birine çat kapı gidemiyorsun. Tanıdıklarına belki işte hani akrabalarına öyle söyleyeyim. Onlara gidersin de hani haber vereceksin ya da onun çağırmasını bekleyeceksin ya da önce sen davet edeceksin, o da seni alacak falan filan. Hep böyle artık buna döndü olay. E ne oluyor? E, o yüzden bir, ben de sıkılıyorum hani e, kursa git diyenler var, halk eğitime falan. Ya sevmiyorum ben öyle el işidir, mel işidir. Hiç zamanında da yapmamışım ki yani. Ehliyete yazılayım dedim. E, fiyat alacaktık hatta. Yazılacaktım, yalan yok. Rıza dedi ki belki hani şöyle bir sene içinde falan dedi arabayı otomatik yapabilirsek otomatik alırsın. Ben çünkü manuelde kendime güvenemiyorum. Hani onu da bir erteledim. Hani ehliyete yazılayım dedim. Bilmiyorum, hani diyorum ya eskiden vakit yoktu Duru'yla. Duru'yla gitmek istemiyordum, evdeydim. E şimdi de dediğim gibi hani yapacak bir şey yok. Tabii ki arkadaşlarım var, ne bileyim görüştüğüm insanlar var, sevdiğim insanlar var ama dışarıda falan görüşüyoruz. Dışarılarda genelde hani ya da arada kahvaltı falan. Mesela bir iki arkadaşım var, oturmalara gelip gittiğimiz yine arada toplanıyoruz ama tabii herkesin artık işi gücü oluyor. Öyle sık yapamıyoruz. E ne oluyor? Elifçiğimiz de kendini öğleden sonra çarşıya, pazara, A V M'lere vuruyor. Dolaşıyor. Bir sahil havası alıyor. Ne bileyim bir A V M, bir mağaza, iki mağaza gezeyim, bakayım falan.
Böyle yani şu fasulyeye bakıp geliyorum. Fasulyemi karıştırdım. Azıcık da sıcak su ekledim ona. Güzel pişsin bakalım. Neyse ne diyordum? Yani haksızsam haksızsın Elif deyin. Yani diyorum ya, eskiden çocuk küçüktü, bir yere çıkamıyorduk. Ya da onunla gitmek istemiyordum çarşıya, pazara. Rahat gezilmiyor çünkü çocukla. E şimdi de fırsat var, anaokulunda olduğu için öğleden sonraları akşama kadar boşum hani. E, gidiyorum kafama göre. Bana da iyi geliyor. Yani diyorum ya, artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Eskiden belki de hani e, insanlar artık daha mı gelip gitmeyi seviyordu? Niye yani bırakıldı bilmiyorum. Artık herkes bence hayat telaşına daldı, geçim telaşına daldı. Artık misafir sonraya kaldı yani. Yine görüştüğümüz insanlar var dediğim gibi, yok değil sevdiğim insanlar ama yani sık olmuyor. E ne olacak? Nasıl vakit geçireceğiz yani? El işi yapmayınca, bir yerlere gitmeyince, ne bileyim, ya da dışarıda çalışmayınca. Ben dışarıda da çok çalıştım. Senelerce çalıştım. Yani gece yarılarına kadar çalıştığım oluyordu. Vardiyalı da çalıştım. Ee, ama şimdi beş senedir zaten hani YouTube'u iş olarak yapıyorum biliyorsunuz artık. Hani her gün öyle video çekmek belki kolay görünüyordur ama konu bulmak sıkıntı oluyor. Hani ha bugün ne çekeyim? Acaba ne yapsam? Bir tarif mi yapsam? Yemeklerimi göstersem? Ne bileyim işte gittiğim yerimi çeksem ya da bir pazar, pazarımı çeksem. Mesela o pazarlarda falan video çekmek belki kolay görünüyordur ama aslında kolay değil. İnsanların o meraklı gözleri, ne bileyim her an böyle tedirgin, sanki biri ne çekiyorsun diyecek gibi böyle falan. Çok da rahat olamıyorsunuz. Bazı yerlerde kamerayı kapatmak zorunda kalıyorum mesela. Öyle yani, sıkıntı bu ama sevenler de var, yorumlarda görüyorum. Ha tabii bir iki arkadaş artık sıkılmış olabilir. Ee, ne diyeyim yani, yaz geliyor şimdi, ben öyle evde duramam ki devamlı. Diyorum ya, işim gücüm bitince yine çarşılara, sahillere, oraya buraya gezmelere gideceğim yani. Yakında bir Ankara niyetim var. Ee, ay sonuna doğru bir Ankara çıkartması yapacağım. Ama sürpriz olsun kime gideceğim falan. Ee, bakalım bir Ankara düşünüyorum. Bir ara bir İstanbul kaçamağı düşünüyorum. Ha düşünüyorum. Hayata geçirir miyim? Tabii e, evdeki hesap çarşıya uymayabilir yani, insanlık hali. Daha sonra Karasu'ya gitmek istiyorum. Tuğbacığımın yanına. Tuğbacığım doğum yaptı. Benim canım arkadaşım. Ee, ben onda gidip kalmıştım biliyorsunuz geçen yaz. Ee, o zaman daha yeni yeni hamileydi. Doğumunu yaptı. Ondan sonra oğluşunu büyütüyor şimdi. İkinci oğlu işte. O, ona bir gidesim var. Yani Rıza'yla böyle işte belki bir yine bir gezesimiz var. Planlar çok. Köylere gideriz. Bizim köyü seviyorsunuz. Babamlarla falan böyle. İyice havalar ısınsın, ne bileyim mangallara gideriz. Böyle canlarım, yapacak yok yani. Ona da böyle kısaca sohbetle açıklık getireyim dedim. Yani dediğim gibi öyle günlere münlere girmiyorum. Aşırı bir oturmalara, bir yerlere gitmiyorum. E ben de kendim geziyorum, ne yapayım, değil mi?
Böyle uğraşıyorum kendimle işte, diyet yap, onu yap, bunu yap. Yani yapacak bir şey yok. Rıza diyor çok uğraşıyorsun kendinle diyor. Ne yapayım Rıza dedim artık. Hani ev eşyası falan almak istemiyorlar. Tabakmış, çanakmış. Bakıyorum ihtiyaç halinde bir şeyler alıyorum yine de. Her şeyim tamam diyorum. Hani bir eksiğim yok. E kendime bakıyorum. Çocuklarımı alıyorum. Kendime alıyorum. Yani o da kendine alıyor. Artık hani bu şekilde. Şunu içerken güzel sohbet ettik. Yani bu çarşı pazar konusuna da bir açıklık getirdim. Böyle yani arkadaşlar. Biz sohbet ederken fasulye de çoktan pişti. Gerçekten hemen pişti. Abla söylemişti zaten bu çabuk pişer Elif, lezzetli olur diye. Yani kaşıkla baktım, güzel pişti. Yağını da çok koymadım, öyle aşırı zeytinyağlı yapmadım yani. Neyse bakalım. Çorbaya daha var. Birazdan artık olmadı az bir şey yaparım. Ya tarhana ya da un çorbası gibi bir şey yaparım bakalım. Evet, saat sekize geliyor arkadaşlar. Ee, kayınpeder kızlarla birlikte biz de Kozlu'ya doğru gidiyoruz. Hava güzel. Şu drone'u bir de Kozlu'da uçuralım dedik. Hem birer bir iki tur atarız. Hem bir drone çekimi yapabilirsek oralarda şöyle Kozlu sahili bir de yukarıdan görün bakalım. İnşallah güzel olur yani. Hava kararmak üzere ama yine yetişiriz ve çek, çek, yani çekeriz diye düşünüyorum bakalım. Şimdi kardeşimi alacağız ışıklardan. O da gelecek bizle. İsmail'i onunla konuştuk da. Daha doğrusu o Rıza'yı aramış. Enişte çay içelim müsaitsen diye. O da demiş ablanla Kozlu'ya gidiyoruz. İstiyorsan gel orada içeriz demiş. Şimdi onu alacağız bakalım ışıklardan. Evet, biz Kozlu'ya geldik şimdi. Kardeşimi de aldık. Bizim drone'u göstereyim size. Göstermemiştim. Mini drone'umuz. Şimdi uçuracağız bakalım. <laughs> Biz yürüyeceğiz. O bizi takip edecek arkadaşlar. Evet, yolladık bizimkini bakalım. Yukarıdan bizi çekecek şimdi. Yürürken. Evet, İsmail bizi çekecek şimdi. Ayarı ona verdik. Hadi bakalım. Karanlığa kaldık Çep. Ama olsun, güzel çıkar. Şu denizin renkleri var ya.
Ediyor mu?
Geliyor mu? Hadi gel kardeş.
Gel gel o bizi takip.
Şimdi böyle oturduk, çay içeceğiz arkadaşlar. Biraz uçurduk drone'u ama e, bakalım. Görüntülere eve gidince bakacağım. Şöyle çaylarımızı da aldık.
on dört Pro Max.
Bakalım, bize afiyet olsun.
Saat on ikiyi geçti. Kapanış köşeme geldim arkadaşlar. Ee, kızlar uyudular. Bir saatten fazla oldu. Ben de birazdan vallahi yatmaya gideceğim. Çünkü bayağı acıktım, itiraf ediyorum. Saat şöyle on buçuk on birden sonra sıkıntılı saatler acıkma anlamında. Artık iyice anlıyorsunuz o saatlerde böyle vücut bir şeyler istiyor herhalde. Neyse ama su içip durdum. Birazdan da dediğim gibi yatarım artık. Böyle akşam taze fasulye, e, salata, bir de bir kase yoğurt yedim ben. Yalnız fasulye gerçekten çok lezzetliydi. Manavda alırken abla söylemişti. Harikaydı yani. E, tam bir şeker fasulyesi, şeker gibiydi. Güzel yemeğimizi yedik. Ondan sonra işte mutfağı falan toparladım. Sonra gördünüz biraz işte videonun sonuna drone çekimi ekleyeyim dedim ama, e, Kozlu'da çok fazla bir şey çekemedik. Biz orada drone'u uçurmaya çalışırken, e, bir arkadaş işte kardeşime şey dedi, kardeşimi tanıyan biri. E, polis evine yakın olduğu için Kozlu sahil drone savar varmış orada. Yani izin almak falan gerekiyormuş. Bazıları hatta dronlarını düşürebiliyormuş suya falan izin olmadan, ne bileyim. Hani şey gibi düşün, arabalar böyle radara yakalanıyor ya hani trafikte. Sanki öyle, öyle bir şey yakalanacak gibi bir şeyler varmış yani. Nasıl anlatayım size? Drone savar diye bir şey. Bazı yerlerde oluyormuş bu. İzin almak ya da kayıt ettirmek gibi bir şeyler gerekebiliyormuş bunun için. Bunu bir iyice öğreneceğiz. Her yerde öyle kafamıza göre uçuramıyoruz yani. Dediğim gibi yasak olabiliyor. Ee, belli bir metreye kadar sanırım izin var. E, bunları bir öğrenelim. Zaten diyorum ya, ta depremden önce aldı Rıza bunu. E, o zaman daha dep-, deprem olmamıştı yani. Bana da depremden sonra söylemişti aldığını. E, bayağı bir uzun zaman oldu ama eni konu böyle bir kullanamadık açıkçası. Çekimleri çok güzel, kalitesi falan her şey, yani çekim kalitesi, görüntü kalitesi. Ee, böyle yani çok fazla bir şey yakalayamadık. Kozlu'da da çekimi durdurduk yani devam etmedik. Mesela denizin üstüne gönderecektik. Denizin üstüne falan gönderemedik. Ee, drone savara takılırsa dedik denize falan düşer. Geri dönüşte olmaz. Sonuçta, e, ucuz bir şey de değil yani. Böyle bakalım zamanla ne olur, şu izin ya da kayıt işlerini bir öğrenelim. Güzel çekimler yapmak istiyoruz. Ne bileyim sahillerde ya da gittiğimiz yerlerde ya da ne bileyim farklı bir, bir yer gördüğümüzde falan. Hayırlısı olsun. Böyle canlarım, burada da veda edeyim dedim. Öpüyorum hepinizi. Yarın kısmetse görüşürüz bakalım.